Hatay'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte pazara gideceğiz ve Hatay'da pazar fiyatları nedir onları hep birlikte göreceğiz. Burada pazar fiyatı ucuz mu pahalı mı ben de bilmiyorum. İlk defa burada bir pazara geldim. Bakalım fiyatları hep birlikte göreceğiz. Burada fiyatlar uygun mu değil mi, pahalı mı? Hep birlikte görmüş olacağız. O zaman hadi pazara gidelim ve fiyatları öğrenelim. Şimdi pazara geldik, fiyatları öğrenelim.
Lübiye 12,5.
Ne?
12,5.
12,5 bu nedir bu usta?
Lübe. Lübiye.
Lübye mi?
Taneli lübiye, taze de var. Bu 15 lira.
12 lira.
15 lira tazesi.
Tazesi 15 lira. Biber ne kadar?
Biber 10 lira. Taze biber.
14 lira.
10 lira.
10 lira. Biber 10 lira.
Kabak 5 lira.
Kabak 5 lira. Patlıcan?
O da 5 lira.
Patlıcan da 5 lira. Salatalık?
Salatalık 7 lira.
Salatalığın kilosu 7 lira. Burada başka bir şey kalmadı herhalde. Bu nedir usta?
Bu kıttayfı. Kızıl bacak. Kıttayfı diyorlar buna.
Kızıl bacak mı diyorlar?
Evet. Katıklısı, böreği oluyor güzel.
Bunun fiyatı nedir?
Tanesi 3 lira. Bağı 3 lira.
Bağı 3 lira.
Aynen.
Çok teşekkürler usta. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şimdi başka bir tezgaha geldik. Burada soğan var. Siyah soğan. Bu da 6 lira. Yanında hemen beyaz soğan var. O da 8 lira. Bu tarafta patatesimiz var. Patates de kilosu 10 lira. Burada başka bir patates daha var. Diğeri daha büyük ve daha güzeldi. Bu daha küçük. Bunun da fiyatı 7 lira. Evet, burada zeytin var. Zeytinin kilosu ne kadar?
40 lira abi.
Zeytinin kilosu 40 lira. Başka nelerimiz var burada?
Tuzlu yoğurt da var. Burada.
Bu nedir?
Tuzlu yoğurt.
Tuzlu yoğurt. Ne kadar kilosu?
Bu da 40 lira.
Bu da 40 lira. Başka?
Peynirleri de var.
Peynir mi bu?
Evet.
Bu ne peyniri?
Köy peyniri. Karlı peyniri, evet.
Köy peyniri. Fiyatı nedir?
65.
65 lira köy peyniri.
Çökelek de var.
Bu nedir?
Çökelek.
Çökelek. Bunun fiyatı nedir?
40 lira.
40 lira çökeleğin fiyatı. Bu pul biber mi bu?
Evet.
Kilosu ne kadar?
Hadi usta. 70 lira kilosu.
Pul biber kilosu 70 lira. Burada peynirler de var.
Evet.
Bunlar
Lavaş değil.
Ne peyniri?
Bu sıkma peyniri. Bu lavaş.
Sıkma peyniri, lavaş peyniri.
Lavaş. Evet.
Bunlar da aynı mı?
Evet, bunlar aynı.
Bu?
Değil.
Dil peyniri. Dil peyniri ne kadar?
80 lira bunlar.
Hepsi 80 lira. Bunların hepsi 80 lira. Peynirler aynı fiyat. Şimdi sıkma peynirin tadına bakacağım. Arkadaşlar ikram ettiler, alabilirsiniz dediler. Sıkma peynir fiyatı 80 liraydı bunun. Hemen tadına bakalım. Tadı gerçekten çok güzel. 80 TL. Diğer şehirlerde ne kadar bilmiyorum fiyatı ama Hatay'da gelirseniz eğer sıkma peyniri almak isterseniz 80 liraya kilosunu alabiliyorsunuz. Tadı da gerçekten çok güzel. Başka bir tezgaha daha geldik. Burada marulumuz var. Marulun tanesi ne kadar ustacığım? Marul 5 lira. Bu nedir? Lahana. Kara lahana. Bunun fiyatı 10 lira. Havucun kilosu?
8 lira.
Havucun kilosu 8 lira. Nane?
3 tane 5.
Nanenin 3 tanesi 5 lira. Bu nedir?
2,5 roka.
Roka 2,5 tanesi. Burası ıspanak kilosu 10 lira. Şimdi diğer tarafa doğru devam edelim. Pazarımız böyle. Başka bir tezgaha daha geldik. Burada acı biber bu değil mi usta?
Süs biberi.
Süs biberi kilosu ne kadar?
Kilosu 10 lira.
Kilosu 10 lira. Burada yumurta var. Bunlar taneyle mi nasıl satılıyor?
20 tanesi 35 lira.
20 tanesi 35 lira.
Köy yumurtası.
Köy yumurtasının 20 tanesi 15 lira.
Biber 5 lira.
Biber 5 lira dedin kilosu. Bu nedir? Kiraz mı?
Kiraz, beyaz kiraz.
Beyaz kiraz kilosu.
Beyaz kiraz. 15.
Beyaz kirazın kilosu da 15 TL.
15 lira.
Bunlar da sizin değil mi usta?
Evet, nektari de 15.
Nektarinin kilosu 15 lira. Şeftali?
O da 15 lira.
Şeftali de 15 lira. Usta teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şimdi başka bir tezgahtayız. Burada armutlarımız var. Armutun kilosu 15 TL. Elmanın kilosu 5 lira. Bu elmanın kilosu 5 lira. Nektarimiz 10 lira. Elmamız 10 lira. Elma 10 lira. Karpuzun kilosu 4 lira. Başka burada küçük elma var. Bunun da Bu küçük elmanın da fiyatı 7,5 lira. Çok teşekkür ederiz usta. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi başka bir tezgaha daha geldik. Burada ceviz var. Cevizlerin kilosu ne kadar usta?
60 lira abi.
Cevizin kilosu 60 TL. Başka neler var burada? Hurmalar var. Hurmanın kilosu ne kadar?
30 TL.
30 TL. Hurmanın kilosu 30 TL. Böyle çeşit çeşit.
Kuru üzüm de var.
Kuru üzümün kilosu
45'e var. Siyah kuru üzüm 55.
45, diğeri de 55 TL. Çekirdeğin kilosu kaç para?
45.
Çekirdeğin kilosu 45. Ceviz
135 lira.
135 TL. Böyle istediğiniz çeşidi burada bulabilirsiniz. Tatlı çeşitleri var. Şekerler, çikolatalar var. Böyle görebilirsiniz arkadaşlar.
Bekle.
Burada cevizli sucuk var. Bu kiloyla mı satılıyor usta?
Evet. Kiloyla isterse taneyle isterse.
Ya kilosu ne kadar bunun?
Kilosu 75 TL.
Kilosu
75.
75 TL. Bundan Gürcistan'da da görmüştüm. Ben Gürcistan'da da yapıyorlar. Ama burada daha ucuz. Muzun kilosu ne kadar usta?
23.
Muzun kilosu 23 TL. Böyle görebilirsiniz. Şimdi diğer bir tezgaha daha geldik. Bu tezgahta da biber, limon, domates gibi şeyler var. Bunların fiyatlarını öğrenebilir miyiz? Mesela biberin kilosu kaç para?
7 lira.
7 lira. Limonun kilosu 8 lira. Domates?
Yine 8.
Domates de 8 lira. Bu nedir? Dolmalık biber mi bu? Dolmalık biber. Kilosu 12 lira. Bu tarafa geçelim.
10 lira bunun, 10 lira.
Salatalık ne kadar? Salatalığın kilosu 3,5 lira. Başka burada elmamız var. Elmanın kilosu
Elmanın kilosu 8,5.
8,5 lira. Patlıcanlar
Patlıcan 5.
ikisi aynı mı? Kilosu 5 TL, bu da 5 TL. Sarımsağın kilosu da 10 lira.
Evet.
Tamam, o zaman teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Şimdi başka bir tezgaha daha geldik. Burada portakallar var. Usta, portakalın kilosu ne kadar?
Abi portakallar bunlar ikinci kalite 6 liradan satılıyor ufak olanlar.
Ufak olanlar 6 lira.
6 liradan şeker gibi.
Patlıcan
Patlıcan bu dünden kaldığı için 5 liradan satıyoruz.
5 lira. Üzüm?
Üzüm şu anda 15 lira kilosu.
Üzümün kilosu 15 lira.
Kilosu 15 lira evet abi.
Bu portakal?
Portakallar bunlar iri olanlar 10 liradan satıyoruz şu anda. Sezonun son portakalları.
10 lira.
Başka nelerimiz var burada? Elmalar var.
Elma az biraz elma kaldı. 15'ten sattık, 10 liraya vereceğiz akşam pazarı.
Fiyatı düştü 10 liraya, 15 lira.
Aynen 15'te 10 lira oldu. Armutla yarik de aynı şekilde 10 lira. Şeftali de aynı şekilde.
10 lira.
Evet. Karpuzlar şu anda 4 lira kilosu. Birinci sınıf kırmızı şeker gibi karpuz.
Ortalama bir karpuz kaç kilo çıkıyor?
Ortalama abi 10 kilo çıkıyor.
Yani 40 TL civarında.
40 lira, 35-40 lira civarı karpuzların tanesi tutuyor.
Karpuzların tanesi bu şekilde 35-40 lira.
35-40 lira civarı tutuyor.
Kavun
Kavunlar yeni geldi, taze koparıldı. 8 lira şu anda kilosu.
kilosu 8 lira.
Aynen yine şeker gibi kırkan kavunu. Her bilen alıyor zaten bundan.
Evet, kavunun da kilosu 8 lira arkadaşlar.
Evet abi.
Şimdi pazarın içinde böyle bir yer bulunuyor arkadaşlar. Burada çay kahve mi yapıyorsunuz?
Evet.
Pazarda isteyen insanlara servis yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki kahvenin fiyatı nedir usta?
3,5.
Kahvenin fiyatı 3,5. Çayın fiyatı ne kadar?
2 lira.
Çayın fiyatı da 2 lira. Başka bir şey var mı burada yoksa sadece çay kahve mi var?
Yok, çay kahve şu anda.
Çay kahve var. Böyle pazar yerinde arkadaşlar. Eğer isterseniz bu arkadaşımıza söyleyebiliyorsunuz, çayınızı kahvenizi ayağınıza kadar getiriyor. Çok teşekkür ediyorum usta.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şimdi diğer bir tezgaha geldik. Burada bir teyzemiz var. Merhaba teyze, nasılsın?
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İşler nasıl?
Vallahi ne olacak, sürüyüp gidiyor işte.
İyi mi işler? Her şey yolundadır inşallah.
Yok ne yolunda ne bir şey.
Zor mu diyorsun şartlar?
Zor tabii.
Elma, başka elmadan başka bir şey satmıyorsun galiba.
Yok 10 lira elma.
Elma 10 lira, başka bir şey satmıyorsun.
Yok salatalıkla getirdik gitti onlar.
Onlar bitti.
Evet.
Şimdi elma kaldı sadece. Bu elmanın da kilosu 10 lira değil mi teyze?
Evet canım.
Tamam teyze, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, işin rast gider.
Sağ ol sizin de.
Limon
Şimdi diğer bir tezgaha geldik. Burada limonlarımız var. Usta, limonun kilosu ne kadar?
8 lira.
8 lira.
Kabak 5 lira.
Kabak kilosu 5 lira.
Biber 5 lira.
Biber 5 lira.
Ey çay.
Başka bunların mısır taneyle mi satılıyor, kiloyla mı?
Mısır 2 lira. Tane. Tane.
Tanesi 2 lira. Başka nelerimiz var usta burada?
Kavun 5, karpuz 4. Bu renkli siyah karpuz 5. Armut 10, elma 10.
Elma 10, muz.
Muz 18.
Muz da 18.
Bir kasayı sabahtan bitirmedi.
İşler kötü mü diyorsun yani?
Çok kötü.
Nasıl piyasa durgun bu aralar?
Kötü değil mi Hasan? Durgun. İş yok.
Peki fiyatlar ortalama nasıl sizce, pahalı mı?
Çok yüksek.
Normalden yüksek.
Yüksek.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı usta?
Bu mazotu fiyatlarını, zirai ilaçların fiyatlarını düşürsünler. Başka bir şey istemiyoruz. Biz de halkımıza ucuzdan mal verebilelim.
Evet, tam.
Biz de çıkmazlar içindeyiz.
Yani evet son zamanlarda evet yani pahalılıktan şikayet eden insanlarımız var ama inşallah düzelir.
Millet çaresiz. Buyurun. Sorun. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hatay'da bulunan pazar fiyatlarını çektik. Meyve sebzelerin fiyatlarını öğrendik. Sizin şehrinizde fiyatlar nedir? Onu da karşılaştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatay'daki fiyatlar bu şekildeydi. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin.